아, 이거 받는다, 풍선이.
A Haber'in ele geçirdiği bu çok özel görüntülerde iki balonun çarpışma anını izliyorsunuz. Görüntüleri Koreli bir turist, balonda bulunan Koreli bir turist çekti. Aşağıda zaman zaman görünen balon kubbesi yırtılmış olan. Görüntüler bir üstteki muhtemelen çarpan balondan çekilmiş görüntüler. Balonun yırtık kubbesini gözlemek mümkün.
막 올라와서 그래.
Sağ taraftaki balonun kubbesindeki yırtılmanın, evet, o balonda sönerek üç yüz metre yükseklikten aşağıya doğru düşüyor.
지금 내려가, 저거 내려가고 있어, 다.
Bu arada düşerken düşen balonun bir başka balonu da e, sıyırarak geçtiği dikkatinize gelmiştir.
앉았어, 착륙했어.
Evet, bu kazada düşen balonda Brezilyalı turistler vardı. Bunlardan üçü öldü, on yedisi de, on dördü de yaralandı. Nevşehir ve Kayseri'deki hastanelerde onlar.
아, 괜찮아요. 안전하세요. 안전해요. 아, 우리가 좀 들어갔었어.
Balondaki, diğer balondaki Koreli turistlerin de olayı büyük bir heyecan ve kaygıyla izlediğini görüyorsunuz. Bu e, darbe alıp yırtılan e, balon, düşen balon bir hayli büyük yara aldığı anlaşılıyor. Bu